Bir gün Barbie evinde her şey yolundaymış. Ablaları televizyon izliyormuş. Chelsea uyuyormuş. Ken de yatakta uyuyormuş. Barbie'nin de karnı acıkmış, mutfakta bir şeyler atıştırıyormuş. Chelsea'nin uyanacağı tutmuş. Ay, ay ne kadar çok uyumuşum ya. Annem de yok. Aa, babam da buradaymış. Üf, ne kadar sıkıcı bir hayat. Benim bunlara bir şaka yapmam lazım. Acilen düşünmem lazım. Ne şakası olabilir? Düşün, düşün Chelsea. Buldum. Beni bulamayacakları bir yere saklanayım. Sessiz olmam lazım. Babam duymasın. Hadi bakalım.
Ay çok da yemek yedim. Chelsea'ye bakayım. <gasps> Chelsea yok. Ken uyan Ken.
Of, ne oluyor Barbie?
Chelsea yok, nerede?
Ne? Hemen etrafı arayayım. Sen burada dur. Hı? Kızım. Kızım. Neredesin? Kızım, gördün mü Chelsea'yi?
Hayır baba, ben görmedim. Ben burada televizyon izliyorum.
Hı?
Ne oldu? Chelsea nerede?
Chelsea kayıp kızım.
Aa baba, tamam, panik yapmayın. Nerede olacak Allah aşkına, evin içindedir.
Neyse tamam, ben arayayım.
Kalk sen de ara.
Kalk sen de arasana kızım.
Tamam babacığım.
Ben de gidip birazcık şuralara bakayım. Burada yok.
Burada nerede yok?
Tamam Barbie, sakin ol. Tamam tamam, sakin ol.
Ben hemen bir dışarıya bakayım. Dışarıda gözükmüyor. Şuralara bakayım. Mutfağa baktın mı Barbie hiç?
Bakmadım.
Bak sen hemen mutfağa. Uf, burada da yok. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız?
Babacığım babacığım.
Efendim kızım. Buldun mu?
Genelde Chelsea bize hep şaka yapar. Biraz da bahçeye bakalım. Kesin yine şaka yapıyordur o.
Evet evet kızım. Hemen bakalım o zaman.
Hadi anne sen de gel.
Siz bakın, ben iyice ama iyice evi arayacağım. Tamam mı?
Tamam babacığım.
Ya ay, Chelsea nerede artık ya? <laughs>
Anneciğim ağlama, biz bulacağız. Bekle, hemen dışarı çıkıyoruz. Bahçeye bakıp geleceğiz, tamam mı annem, ağlama.
Tamam.
Ne yapacağız Barbie?
Bilmiyorum.
Sen buraları iyice bak, tamam mı? Ben birazcık Ne oldu kızım?
Babacığım, babacığım. Biraz da bahçeye bakalım bence. Chelsea bize hep şaka yapar. Belki gene şaka yapıyordur.
Evet, sen kızım bahçeye bak. Ben de birazcık eve bakayım. Barbie de sana birazcık yardım eder en iyisi. Of, neredesin Chelsea? Hı? Bir yerden ses geliyor. Hı? Aa. Şuraya bakayım ben en iyisi bir. Aa, oy. <gasps> Chelsea?
Babacığım, buldun beni.
Çok korktum. Annen senin yüzünden ağlıyor ya.
Özür dilerim babacığım. Ben size şaka yapmak istedim.
Kızım böyle şaka olmaz ki ama.
Anne tamam, özür dilerim. Bir daha şaka yapmayacağım böyle.
Tamam kızım.
Kardeşim bu sefer sen de çok ileri gittin. Bir cezayı hak ediyorsun belki.
Abla biliyorum, bir daha yapmayacağım, tamam mı?
Söz ver.
Söz. Babacığım senden özür dilerim.
Tamam kızım, tamam, ben de affediyorum.
Mua. Mua.
Evet arkadaşlar, Chelsea'yi bulduğumuza göre videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, Chelsea'yi göre
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
abone olmayı
Görüşürüz.